Evet, merhaba. Sırada çok sevgili balık burçları var. Evet sevgili balıklar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Ee, umarım Temmuz ayı güzel geçmiştir sizler için. Yengeçteki gezegen etkileri de güzel olduğunu ummak istiyorum. Ee, şimdi bu videoda Ağustos ayında sizleri neler bekliyor bunları anlatmak için çekiyorum. Ağustos ayı e, adeta bir e, sıkıntılı gezegen hareketleri arasında Temmuz ve Ağustos adeta bir rahatlama, biraz böyle sevdiklerimizle e, zaman geçirme, keyifli aktivitelere biraz olsun zaman ayırma ayı, biraz dinlenme ayı açıkçası, biraz e, stresten arınma ayı. Çünkü önümüzdeki ay tekrar tutulma döngüsüne giriyoruz. Biliyorsunuz ki tutulma döngüsü sizin burcunuz ve karşıt burcunuz Başak Burcu'nda gerçekleşiyor. Onu önümüzdeki ay bol bol anlatacağız. Fakat siz tabii ki birinci dereceden etkilendiğiniz için bu ayı daha böyle dinlenerek sakin geçirmekte fayda var. Sizler için de güzel açıların da olduğu bir e, ay. Hani bunlardan bahsedeceğim sizlere. Bu ayı bakalım nasıl değerlendirebilirsiniz. Önümüzdeki ayı da mutlaka izleyin. Çünkü siz birinci derecede sizin burcunuzda bir yedi Eylül'de bir tutulma var. Ama merak etmeyin, bu tutulmalar Mart ayında gerçekleşenlerden çok daha olumlu. Eğer Mart ayında bir sıkıntı yaşadıysanız, ani olaylar olduysa hayatınızda, Eylül'de artık bunların telafisini alabileceğiniz de görünüyor. Şimdi gelelim Ağustos ayına. Ağustos ayına yedi Ağustos'ta ilk açımız, önemli açımız Mars'ın Terazi burcuna girmesi. Şimdi Mars Terazi burcunda biraz düşüktür ama olumlu kullanıldığında tabii ki hiçbir gezegen pozitif ya da negatif değil, olumlu kullanıldığında olumlu bir şekilde de sonuçlar verebilir. Sizin sekizinci evinizde Terazi burcu. sekizinci ev bizim için e, maddi konularla öncelikle ilgilidir. Yani Mars terazideyken biraz böyle yatırım yapmak veya bir borcunuzu kapamak için uğraş içerisinde olduğunuz görünüyor yedi Ağustos'tan itibaren. E, bunu da tavsiye ediyorum. Hani buradaki Mars bu enerjiyi olumlu çabalar, çabalamak için kullandığınızda sonuçlarını da alabileceğiniz görünüyor. Çalışarak başardığımız, elde ettiğimiz şeyleri simgeler Mars. Burada da maddi konularda kendinizi bir düze çıkarmak, bir finansal disipline girmek, borçlarınızı bir gözden geçirmek, belki bir bankaya gidip yeniden yapılandırmak. Bütün bunlar için çok destekleyici Mars terazideki açılar. Yine e, belki bazı borçlarınızı kapamak, kapamak için anne babanızdan yardım isteyebilirsiniz. Durumunuza göre eşiniz katkıda bulunabilir. Hani bu şekilde bir şekilde borçlarınızı daha e, yönetilebilir bir noktaya getirebilirsiniz. Böyle bir sıkıntınız varsa. Yoksa benim borcum yok diyorsanız, Türkiye'nin bir belli bir azınlık grubu içerisindeyseniz de o zaman da yatırımlar için güzel. Yani e, belki birazcık e, nereye yatırım yapabilirim, daha sağlıklı paramı değer kaybetmeden nerede muhafaza edebilirim? Bütün bunlarla ilgili bilgilerinizi genişletmek, birilerine e, sormak, araştırmak, internetten bilgi edinmek için, mesela gidip bankalarla, yatırım şirketleriyle konuşmak için yine çok güzel bu anlamda kullanılabilir. İkinci bir etkisi de Mars'ın burada e, Eğer psikolojik anlamda bazı sıkıntılarınız varsa bunlar için de bir yardım almak, bir psikoloğa gitmek, bir doktora gitmek, yani bir yardım, bir kitap okumak bu konularla ilgili bu arayışlar içerisine de girebilirsiniz. Bu konuda da Mars sizi destekler. Üçüncü bir destekse çok yaygın görülen bir şeydir. Mars sekizinci evdeyken bazı operasyonlar geçirmeniz, ameliyat olmanız söz konusu olabilir. Böyle bir gündeminiz varsa yedi Ağustos'tan itibaren. Ama Mars bıçağı simgelediği için sizin için böyle vücudunuzda ağrı yapan, mesela bir apendis gibi bir şeyin kesilip atılması ve bu kesilip atılmadan sonra da rahatlamak, şifalanmak anlamına gelir. Hani böyle bir operasyon durumu olursa da yine bu ayı değerlendirebilirsiniz. Yalnızca dokuz Ağustos civarını çok tavsiye etmiyorum. Belki ayın ikinci yarısında daha uygun olur bir ameliyat geçirecekseniz. Yani tabii ki gününü ayarlayabiliyorsunuz. Acil şeyler için doktorunuzu dinleyin tabii ki. Ama e, gününü ayarlayabileceğiniz bir ameliyatsa ikinci yarısını tercih edin. Çünkü dokuz Ağustos'ta bir dolunay var. Dolunaylarda biraz e, kanamaların çok olduğu zamanlardır. Hani o zaman çok da tavsiye etmiyoruz. Şimdi yedisinde Mars girdi Terazi burcuna. Bu saydığım konularla ilgili çalışmaya başlayabilirsiniz. yedisi ile on altısı arasında gökyüzünde çok aktif olan bir açı kalıbını buradaki Mars tetikliyor. Peki bu açı kalıbı normalde güzel bir açı kalıbıydı ve bizim e, Haziran'dan beri aslında e, gözlemlediğimiz yavaş giden gezegenlerle ilgili olduğu için bir açı kalıbıydı ama bir türlü aktifleşemedi. Çünkü onu tetikleyecek bir gezegene ihtiyacı var ve Mars bu tetiklemeyi gerçekleştirecek. Peki sizin için bu kaçıncı eve denk geliyor diye baktığımızda e, terazideki Mars sekizinci evinizde, on ikinci evinizde Plüto ve e, dördüncü evinizde de Uranüs var. E, altıncı evinizde bulunan ters giden e, Merkür'le de bu açı, o da olumlu bir açıya katılıyor. Ve ikinci evinizde de Satürn ve Neptün var. Şimdi demek ki e, sizler için balık burçları e, maddi bir konuda bir sıkıntı yaşıyorsanız e, bu konularla ilgili e, bir şekilde hem gelirlerinizi arttırmak hem de e, hem de e, borçlarınızı kapatmak anlamında bu maddi hattınızı, iki sekiz hattını te- tetikliyor ve burada güzel sonuçlar alabilirsiniz. Yani bu ay sizler için maddiyat konularına yoğunlaşmak için güzel, hem gelirlerinizi arttırmak için çabalayabilirsiniz. Ama şöyle bir şey olabilir. Burada Satürn olduğu için işte şunu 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 yaparsan işte seni terfi ettireceğim iş yerine mesela. Hani orada Satürn biraz yavaşlatır ve e, o amacınıza, yani gelir artışına hemen ulaşamayabilirsiniz. Ama iki üç yıl gerekli emeği verdiğinizde çok daha iyi bir yere varabilirsiniz. Hani belki bunun ilk işaretlerini, ilk e, adımlarını atmaya başlayabilirsiniz. Bu olumlu açı kalıbıyla beraber. Kesinlikle iş hayatınızla ilgili olumlu gelişmeler söz konusu. E, Yine çok eskiden çalıştığınız bir işe geri dönme şeklinde de olabilir. Çünkü burada e, Merkür geri gidiyor. E, eski, daha önce beraber çalıştığınız bir iş arkadaşınızla tekrar iletişime geçmek ve onun sayesinde yeni bir işe geçmek, o gibi bir ya da bir iş fırsatı yakalamak gibi bir konu söz konusu olabilir. E, bu anlamlarda çalışabilir. E, yine çalışmayan bir e, balık burcun, burcuysanız da Satürn burada sizi bazı e, bazı yiyecekleri veya içecekleri hayatınızdan çıkarma konusunda zorlamış olabilir. E, sağlık durumunuzdan dolayı belki şekeri kesmek zorunda kaldınız, belki unlu gıdaları kesmek zorunda kaldınız. E, bunun artık e, yanına bir de e, spor veya e, daha farklı bir diyet ekleme durumunuz olabilir. Ve bütün bunların sonunda sağlığınızda bir e, iyileşme, daha e, kendinizi iyi hissetme, kilo verme, bütün bunlar için de destekleyici açılar var. Özellikle dokuz Ağustos sonrasında e, Dolunay var dokuz Ağustos'ta. dokuz Ağustos'tan sonra bu açıl şey e, ay küçülüyor. Ay küçülürken diyete başlamak için de çok uygundur. Sizin burcunuz için özellikle uygun. dokuz Ağustos'tan sonraki iki haftada diyete başlarsanız çok rahatlıkla kilo vereceğinizi de söyleyebilirim sevgili balık burçları. Bu etkiler yedisi ile on altısı arasında bizlerle birlikte. Yine evinizde ani bir e, durum söz konusu da olabilir. Aniden ev değiştirmeniz, a, evinizde bir tadilat yaptırmanız gerekebilir. E, bunun da yine e, Mars'ın ve Satürn'ün etkisiyle de birazcık maddi durumunuzu, e, maddi olarak size masraf çıkarsa da bu sonuçlarından memnun kalacağınız da görünüyor. E, şimdi Merkür de on birinde direkt harekete geçiyor. Aslan Burcu'nda altıncı evinizde. E, bunun artık burada e, eğer iş ortamında beraber çalıştığınız, özellikle sizinle aynı seviyede veya sizin altınızda çalışan elemanlarla ilgili eğer orada böyle bir iletişim problemi, bir tartışma, bir ağız dalaşı olduysa bütün bunların artık çözüme kavuşacağı ve e, barışmanın geleceği, daha iş hayatınızın daha huzurlu bir noktaya geçeceğini söyleyebilirim on bir Ağustos'tan itibaren. Ee, yine dediğim gibi sağlıkla ilgili diyete başlamak, spora başlamak için de yine çok destekleyici buradaki açılar. E, dokuz Ağustos'taki Dolunay hangi evinizden size etkiliyor diye baktığımızda o da Kova burcunda ve on ikinci evinizde. Yani sizin için bu Dolunay daha çok e, hani normal e, hayatınızda gözle görülür bir değişiklik sağlamıyor. Daha çok iç dünyanızla ilgili bir e, dolunay. Böyle kendinizi dolunay dönemi tam e, dokuz Ağustos civarı biraz fazla duygusal hissedebilirsiniz. Biraz huzursuz hissedebilirsiniz. Bunlar doğal. E, biraz kendi başınıza kalmak isteyebilirsiniz bu dokuz Ağustos civarında. Hani bütün bunlar için söz konusu e, bir etki var. E, bu Bu e, dolunayın yöneticisi de Satürn, sizin ikinci evinizde. Satürn ikinci evden hareket ediyor e, ve bu Satürn de sizin sekiz, on iki ve dördüncü evlerinizdeki gezegenlerle olumlu açılar yapıyor.
Demek ki şöyle de kullanılabilir bu dokuz Ağustos dolunayı. Şimdi burası bizim iç dünyamız, e, Yaradan'la bağlantımız, dualar, meditasyonlar, bu tür konuları da simgeleyen bir alan. Demek ki gelirlerimizi arttırmak için bir dua etmek, e, böyle bunu olmuş gibi, mesela iş arıyorsanız olmuş gibi bunu hayal etmek, bu anlamlarda çok güzel çalışabilir. E, yine e, evde aileyle beraber zaman geçirmek bu dönem yine hani çok fazla böyle sosyal olup dışarıyla haşır neşir olmak istemediğiniz bir dönem ama aile bunun dışında kalıyor. Bir çekirdek ailenizle beraber zaman geçirmek yine bu anlamlarda da güzel, destekleyici, huzurlu, yani biraz daha böyle evimde, kabuğumda kalayım dediğiniz bir dokuz Ağustos dönemi söz konusu olabilir sizler için. Evet sevgili balıklar, şimdi de hem sizi çok önemli bir şekilde etkileyen hem de ayın en önemli açısı olan Venüs'le Jüpiter kavuşumunu anlatacağım. on üç Ağustos'ta bu açı gerçekleşiyor, kesinleşiyor ama onundan on birinden itibaren bunun etkilerini görmeye başlayabilirsiniz. on altı on yedisine kadar da aktif bir açı. Şimdi bu Venüs ve Jüpiter gökyüzünün iki büyük iyicil gezegeni. Bunlar böyle bizi bize hediye veren, işte dileklerimizi gerçekleştiren, bolluk, refah, parayı simgeleyen e, gezegenler, aşkı, güzel duyguları, erdem, ahlak, bütün bunları simgeleyen olumlu gezegenler ve bunların Yengeç Burcu'nda bir araya gelmesi çok güzel. Çünkü Jüpiter burada yüceliyor. Yengeç Burcu'nda çok güzel çalışıyor. E, Venüs de yine e, burada keyifli e, olarak aile konularını çok güçlendiren bir gezegen ve ikisinin bir arada e, bir de bunun üzerine Sirius dediğimiz çok e, kutsal bir yıldız var. Tam bununla aynı hizada gerçekleşiyor olması adeta gökyüzünün bize nimet yağdırdığı bir hafta olacağını söylüyor. Şimdi bu nimetler her zaman böyle bir açı yakalayamayız. Dediğim gibi yirmi üç yıl önce olmuştu en son. Onun için bunu iyi değerlendirmekte fayda var. Peki sizi özel olarak hangi, bütün burçlara hediyeleri var ama sizi özel olarak hangi alanlarda etkiliyor diye baktığımızda sizin beşinci evinizde e, geliyor. Yani burası keyifler evidir. beşinci ev bizi mutlu eden şeyleri simgeler. Demek ki burada sizi ne mutlu ediyorsa, şimdi aşk da bu evin içindedir. Çocuklarımız da bu evin içindedir. Severek yaptığımız hobilerimiz, tatile çıkmak, bütün bunlar bu evin e, içindedir. Onun için bu evde böyle bir kavuşum yaşamak ekstra ekstra şanslı bir e, durum. Yani bütün su grupları açısından, yani yengeç, balık ve başak, e, yengeç, balık ve akrepler için çok daha olumlu bir e, etki bu. Sizin için demek ki çocuklarınızla keyifli bir zaman geçirmek, onların hayatında yaşadıkları başarılardan dolayı mutlu olmak, bir çocuk sahibi olacağınızın haberini almak veya doğumun gerçekleşmesi bu dönemde olabilir. E, bu arada bu tam bu hafta içerisinde on üç Ağustos haftasında çocuğunuz olursa çok e, şanslı, bereketli bir çocuk olacağını da söylemekte fayda var. E, Bekar olan balık burçları için çok güzel bir açı. Yeni insanlarla tanışmak, yeni bir aşka yelken açmak ve sizi hem maddi hem manevi olarak çok olumlu etkileyecek bir aşka başlamak söz konusu olabilir. Bir insanla tanışmak söz konusu olabilir. Hani bu insan hem sizin bakış açınızı genişletecek, hem maddi olarak çok farklı bir yerde olabilir size göre ve çok da sevgi dolu, iyi huylu bir insan olma ihtimali yüksek. Gerçekten çok şanslı olursunuz bu hafta biriyle tanışırsanız. Veya hali hazırda bir ilişkiniz varsa da bunun çok, özellikle bu böyle ilişkilerin ilk aylarını simgelen, simgeleyen alan, hani canım cicim ayları mı diyorlar, öyle bir durum. Hani öyle bir ilişkiniz varsa, daha yeni başlayan, daha kız erkek arkadaş e, statüsünde bir ilişkiyse, hani bir nişanlılık, evlilik gibi değilse daha da e, ön, daha da bu açının etkili olduğunu görüyoruz. Yani demek ki bu insanla işte keyifli bir zaman geçirmek, birlikte ilişkinizin daha derinleşmesi, aşkınızın daha büyümesi e, olabilir veya ilişkinin bir sonraki aşamaya taşınması için bir teklif gelmesi, sizin bir teklifte bulunmanız, bütün bunlar için de aşkı da çok destekleyen bir açı. E, sevgilinizle veya e, eşinizle, çocuklarınızla özellikle tatile gitmek için çok güzel tatil imkanınız varsa, bunu imkanınız varsa diyorum çünkü biliyorum herkesin, beni izleyen bütün seyircilerimin böyle bir imkanı yok. Varsa bütçenize göre bir tatil yapmak için de yine on üç Ağustos haftasını değerlendirebilirsiniz. Çok keyifli olacaktır. Hatta istediğinizden de bir tık daha konforlu bir tatil olacağını da söyleyebilirim sizler için. Evet, bu açıyı iyi değerlendirin. Gerçekten çok güzel. Aşağı yorumları lütfen yazın. on üç Ağustos haftasında güzel bir haber aldınız mı? Keyifli zaman geçirdiniz mi? Bütün bunlar için dinlemek isterim. Yine arkadaşlarla bir araya gelmek, sosyalleşmek için kullanılabilir veya e, kendi keyif aldığınız bir hobinizi yapmak için de e, yine zaman ayırmak anlamında güzel. Şimdi e, bu güzel açılardan sonra ayın e, son olarak da bir e, yeni ayımız var. Her ay olduğu gibi yirmi üç Ağustos'ta. Bu yeni ay da sizler için çok önemli çünkü karşıt burcunuz olan Başak Burcu'nda sıfır derecede gerçekleşiyor. Önümüzdeki ay yine bu alanda bir e, güneş tutulması yaşayacağız. Bu güneş tutulmaları yeni ayların e, en az üç katı altı kata kadar etkili olduğu söylenir. E, fakat bu normal bir, bu ay yaşayacağımız normal bir yeni ay. Şimdi bu yeni ay sizi e, ikili ilişkiler anlamında etkiliyor. Yani sıfır derece olduğu için çok erken bir başlangıç bu. Yani bu alanda e, ikili ilişkilerle ilgili çok yeni bir başlangıç. Mesela bu on üç Ağustos civarında yeni biriyle tanıştıysanız yirmi üç Ağustos itibariyle daha böyle içinizde bunu, ya aslında bu insanla evlenebilirim. Hani bu daha bu düşüncelerin yeni yeni gelmesi.
e, söz konusu olabilir. E, yine e, eşinizin hayatında bir gelişme olabilir ama bu gelişmenin hayata geçmesi için altı aylık bir süreye ihtiyacınız var. Bu daha yeni ilk haberin gelmesi olabilir. Onun e, işiyle ilgili bir şey olabilir. E, işte sizi de etkileyecek bir konu olabilir. Belki bir yere taşınmanız gerekecek. Başka bir ülkeye taşınmak olabilir. Yani bilemiyorum. Ama hani e, eşinizin hayatında evliyseniz onun hayatında bir haber gelebilir ondan. E, bu şekilde de çalışabilir. Şimdi bu yeni ay e, Uranüs'te bir kare yapıyor. E, Uranüs'te baktığımız zaman e, sizin e, dördüncü evinizde, yani belki de bir insanla işte evlenmeye karar veriyorsunuz. Aileniz buna karşı çıkıyor olabilir. Çünkü sanki aileyle eş arasında kalma veya işte sevdiğiniz kişiyle aile arasında kalma gibi bir durum söz konusu olabilir bu yeni ayla beraber. E, beklemediğiniz bir tepki alabilirsiniz ailenize bu kişiyi e, tanıştırdığınızda. Onun için yirmi üç Ağustos haftasını belki de böyle kullan, yani böyle bir niyetiniz varsa bu haftayı belki es geçebilirsiniz. Hani bu anlamda biraz e, çok olumlu bir açı olmayabilir. Bir sonraki e, güneş tutulması çok daha olumlu. Belki hani onu kullanabilirsiniz. Bir de bu yeni başlangıç dediğim gibi çok erken safhası bu başlangıcın altı ay içerisinde hayatınızda görünür olmaya başlayacaktır. E, bu yeni ayın e, yöneticisi de Merkür, e, Aslan Burcu'nda ve sizin e, altıncı evinizde ve yine sizin sekizinci evinizdeki Terazi Burcu'ndaki Mars'la da güzel bir açı yapıyor. E, demek ki e, bu eşinizin hayatındaki başlangıcın e, size günlük hayatınızda olumlu bir etki yaratacağı görünüyor. Yani size iyi gelecek. Mesela eşinizin gelirleri artabilir bu değiş aldığı haberden dolayı. Belki siz daha az çalışmanız gerekecek veya çalışmak hiç çalışmak zorunda kalmayabilirsiniz. Hani böyle bir güzel haber olabilir. Sizin günlük rutinlerinizin daha da rahatlayacağı belki de görülüyor. Ee, veya sizin e, daha böyle eşinize ve ailenize daha çok zaman ayırabileceğiniz bir işe geçmeniz, bir işe başlamanız, belki kendi işinizi evden yapabileceğiniz bir işe girişmeniz gibi bir durumda söz konusu olabilir. Hani bu da ilişkinizi daha rahatlatacaktır eğer böyle bu işte çok çalışıp işte evliliğinize zaman ayıramadığınızı düşünüyorsanız. Şimdi gelelim yirmi altı Ağustos'ta ayın son önemli gezegen hareketine. Venüs Aslan Burcu'na geçiyor yirmi altı Ağustos'ta. Aslan Burcu da sizin altıncı eviniz ve beşinci evden altıncı eve geçiyor. Ee, sevgili balık burçları ayın yirmi altısına kadar, yani neredeyse bütün ay beşinci evinizde olan Venüs sizin için ayın çok keyifli geçeceğini, demin saydığım Venüs-Jüpiter kavuşumunun etkisinin adeta bütün aya yayılacağını ve hangi gününde doğmuş olursanız olun balık burcunun sizi bir noktada bunun etkileyeceğini görüyoruz. Ee, dediğim gibi aşk, ilişkiler, çocuklar, eğlence, keyifli zamanlar geçirmek, bütün bunları destekliyor. Demek ki Ağustos ayı sizler için adeta bir tatil ayı, aileyle zaman geçirme ayı, biraz e, mutlu olma ayı açıkçası. E, bunu es geçmeyin. Çok fazla işe güce dalıp stresli şeylere biraz kendinizi biraz boş verin açıkçası. Her burca bunu söylemiyorum ama sizin için biraz boş verin. Biraz oluruna bırakın ve biraz da böyle hayatı akışına bırakarak, daha çok böyle anı yaşayarak keyifli bir ay geçirin yirmi altısına kadar. yirmi altısına itibaren e, iş rutinlerinizde bir değişiklik oluyor. Venüs'ün buraya geçmesiyle birlikte yirmi altısına itibaren çalışmanın size zevk vereceği görünüyor. Venüs çünkü zevk gezegeni ve burası çalışma alanı. Yani severek yapacaksınız. İşiniz daha, işinizde daha mutlu gidip geleceğiniz görünüyor çalışıyorsanız. Sağlık problemlerinize çözümler bulabileceğiniz görünüyor. yirmi altısından sonrasında hem sağlık konuları hem de işinizin gücünüzün tekrar başınıza dönmek anlamında yirmi altısından sonraki dönemi değerlendirebilirsiniz. Evet sevgili e, balık burçları, size söyleyeceklerim Ağustos ayı için bu kadar. Beğendiyseniz videoyu lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, ve e, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Bu arada kanalıma yeni geldiyseniz de üye olmayı düşünebilirsiniz. Astroloji ilginiz varsa kanalıma da beklerim. Kendinize çok iyi bakın. Harika bir Ağustos ayı diliyorum.